Eski devirden terbiyeciler, ruh terbiyecileri dil orucu verirlerdi. Konuşturmazlardı insanlara. Konuşma orucu verirlerdi. Yemek içmekten müşküldür konuşmamak. Bundan haber vereyim sana. O oruç daha berbattır. Bu üç şeylerin konuşma illeti hele bizim gibi olursa hasta, konuşma hastası felaket.
Konuşma illeti.
Adamı eziyet edeceksin, onu konuşturmayacaksın. Başına adam koyacaksın. Onun için mesela HazretiMeryem işte konuşmamakla şeydi, o gün oruçluydu. Lisan orucuydu onunki. فَاَشَارَتْ اِلَيْهِ diyor bak Allah-u Teala ona. Yok, bazı insanlara konuşturmak lazım. Bu devirde konuşturmak, hemen hiç konuşmaması lazım. Dilini kökünden kesmeli. Bazen keserler de ateşten makastan haber olmadan. Onun için ağzına bazısını bakla koyarlar. Bakla. Bazısına taş. Seyyidina EbubekirSıddık radıyallahu anh Hazretleri ağzına taş koyarmış. Ya çok mühim konuştuğum söz. Farz filan değil ama bizde oruç etmek gibi fakat terbiyeciler bunu yaparlar. İşte Seyyidina EbubekirSıddık taş koyarmış ağzına.